Merhaba arkadaşlar, bugün köklü sayılardan bahsedeceğiz. Köklü sayılar, üslü sayıların bir sonraki konusu. Pek çok konu içerisinde geçer, logaritmada, karmaşık sayılarda kullanacağımız pek çok e, konunun içerisinde yer alacaktır. İlk kuralımız n'inci dereceden a için ifadesinde n'in çift olduğu durumlarda a büyük eşit olmalıdır sıfır. Oysa n tekse, n tekse a her şey, her reel sayı ne yapabilir? Olabilir. Buna dair tanım kümeleri göreceğiz. Mesela dördüncü dereceden bir kökün içerisindeki altı eksi x ifadesinin reel olabilmesi için x'in tanım aralığı istenilsin bizden. Ne diyorum? dört bir çift sayıdır. Dolayısıyla içerisindeki değerin ne olması gerekir? Büyük eşit olması gerekir. Sıfırdan x bu durumda altıya eşit ya da ondan küçük olacaktır. Bir başka örneğim şöyle demiş. Kök içerisindeki x artı beşinci dereceden kök içerisindeki x eksi üç için ifadesinin yine ifadesinin reel olabilmesi için yine x'in tanım aralığı ne olmalıdır demiş. Diyorum ki karekök içerisindeki x için içindeki kare bir çift sayı olduğundan büyük eşit olması gerekir sıfır. Oysa bu kökte, bu kökte köküm beş bir tek sayıdır. Dolayısıyla içerisinde ben her türlü reel sayı yazabilirim. Dolayısıyla burası benim tanım kümesim, kümemizi ne yapmaz? Kısıtlamaz. Tek tanım kümem o zaman x'in sıfıra eşit ve ondan büyük olduğu değerlerin kümesi olacaktır. İkinci, ikinci kuralımız n'inci dereceden kökün içerisindeki x üssü n için biz ne yapabiliriz? Kökün derecesiyle üssü arasında sadeleştirmeye gidebiliriz. Diyor ki eğer n tekse, n tekse kökün içerisindeki dışarıya olduğu gibi çıkarken n'in çift olduğu durumlarda kökün içerisindeki dışarıya mutlak içerisinde çıkacaktır. Yalnız bu kuralımız bizim işaret öncelikli kuraldır. İşaret öncelikli kural neydi hatırlayalım. Önce işareti göreceğiz, sonra kuralı uygulayacağız. Peki karekök içerisindeki eksi beşin karesi için önce işareti görelim arkadaşlar. Kare bir çifttir. Eksi beşi ne yapacaktır? Artı beşin karesi yapacaktır. Şimdi kare ve karekökü sadeleştirip beş olarak ne yapabilirim? Dışarıya alabilirim. Peki küp kök içerisindeki eksi yedinin parantez küpünü konuşalım. Parantez küpte Küp bir nedir? Tektir. E, tek sayılar için kökün içerisindeki dışarıya olduğu gibi çıkar. Bir başka örneğimde beşinci dereceden eksi otuz ikiyi düşünelim. Eksi otuz iki bilindiği üzere eksi beşin eksi ikinin beşinci kuvvetidir. Beşler tektir. Sadeleştiğinde eksi iki dışarıya olduğu gibi çıkar. Biraz daha gelişmiş bir örnek üzerinde bu kuralı irdeleyelim. Karekök yirmi beş, küp kök yirmi yedi, eksi beşinci dereceden kökte eksi otuz iki, artı dördüncü dereceden kökte eksi üçün dördüncü kuvveti işlemini yapınız demiş. yirmi beş bilindiği üzere karekökten dışarı beş diye çıkar. yirmi yedi üçün küpüdür. üçün küpüdür. Ee, eksi otuz iki az önce bahsettik. Eksi ikinin beşinci kuvvetidir. Dördüncü dereceden üç, dört, dört bir çift kuvvettir. Eksi üçü artı diye yazabilirim direkt. Peki küp kökten dışarı üç olduğu gibi çıkar. Beşinci derece bir tek sayı, tek köktür. Dolayısıyla eksi iki dışarıya olduğu gibi çıkacaktır. Ancak önündeki eksiden dolayı iki eksinin çarpımı artı olur. Artı üçü dışarıya aldım. Peki işlemi devam ettirirsem on üç yanıtım olacaktır. Bir örnekle daha pekiştirelim istiyorum. Kök içerisinde kök üç eksi bir kare artı yine kök içerisinde kök üç eksi dört kare işlemini yapmam istenmiş. Peki kareler çifttir arkadaşlar. Biz bunları sadeleştirdiğimizde kökün içindeki dışarıya mutlak içerisinde çıkacaktır. Peki. Şimdi her ne kadar işlem yapıyor gibi görünsem de kök üç ile bir toplanıp çıkartabilen ya da kök üç ile dört toplanıp çıkartılabilen iki sayı değildir. O zaman biz bunları ifade olarak kabul ederiz. İfadeler bilindiği üzere mutlak değerden bazen artı bazen eksi çıkarlar. Son işaretleri karar verir. Şimdi bir çıkarma işleminin mantığı nedir? Çıkarma işleminde büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır, büyük sayının işareti verilir. Kök üç kök birden daha büyüktür. Eğer biz bu çıkarma işlemini yapabilseydik kök üçten biri çıkartıp kök üçün işaretini verirdik. Kök üç kök on altıdan daha küçüktür. Eğer bu çıkarma işlemini yapabilseydim dördün işareti olan eksiyle biterdi. Şimdi mutlak değerleri bu içerideki sayılarla çarpıp çıkartıyorum. Artıyla çarparsam burası kök üç eksi bir, eksiyle çarptığımda eksi kök üç artı dört gelecektir. Yanıtımız üç olacaktır bu soru için. İfadelerden bahsetmişken Hemen bir soru daha görelim. A bir negatif, B ise pozitif bir reel sayı olmak koşulu ile A kare artı B kare eksi kök içerisindeki A kare eksi iki A B artı B karenin ne olacağı istenmiş benden. Peki çift kuvvetler için burası mutlak içerisinde A, yine burası mutlak içerisinde B olarak çıkarken burayı herkes biliyor neydi? A eksi B'nin parantez karesiydi. Kare kökten dışarıya yine çiftler sadeleştiği için mutlak içerisinde çıktı bu ifademizde. Peki mutlak değerde işaretleri hemen belirleyelim. A her zaman eksi bir sayı olurken B her zaman artı olduğu zaten soruda verilmiş. Hatırlayalım. Ne zaman işaret hiç fark etmez. Ne zaman küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkartılırsa sonuç hep eksi. Büyük sayıdan küçük sayı çıkartılırsa sonuç her zaman artıdır. A negatif, B pozitif bir sayı olduğuna göre negatif bir sayıdan pozitif bir sayı çıkarılmış. Yani küçük bir sayıdan büyük bir sayı çıkarılmış. Sonuç dolayısıyla ne olmuştur? Eksi olmuştur. Peki işaretlerle çarparsak eksi A artı B, iki eksinin çarpımı artı olacaktır. A eksi B'ye dağıtır isek eksi A artı B artı A eksi B'den yanıtımız sıfır olacakmış. Bir örnekle daha pekiştirelim. sekizinci dereceden kök içerisinde x artı ikinin sekizinci kuvveti altı iken çözüm kümem ne olur demiş. sekizler çifttir, o zaman içerisindeki ifade mutlak içerisinde dışarıya çıkacaktır. Mutlak değer pozitif bir sayıya eşitse içerisindeki değer ya bu sayının pozitif değerine ya da negatif değerine eşittir. X buradan bir dört, bir de eksi sekiz olacaktır. Çözüm kümemde her ikisini de ne yapmak isterim? Görmek isterim. Peki.